Herkese selamlar. Burası Anpa Gross ve büyük bir toptancı marketi. Bakın burası Torku reyonu. Burası da komple. Şurası komple şölen ürünleri. Burası da. Bu koridor sağlı sollu Ülker ürünleri. Valla Ülker Shop'ta bile bu kadar ürün yoktu. Koridorda Eti ürünleri. Bakın şöyle. Baştan sona Eti ürünleri var. Ile Milka'ya küçük bir reyon ayırmışlar. Toblerone da var. Cips reyonu da devasa. Sona kadar cips reyonu. O standı da var ama bence zayıf bir stand. Her ürün yok. Böyle yerel gofretler var. Ürünlere de bayağı büyük bir reyon ayırmışlar. Şurada alt tarafta da var. Gerisi de mısır gevrekleri. O da bayağı büyük. Jelibon reyonları böyle tek tük, zayıf bence. Büyük özelliği görüp görebileceğiniz en düşük fiyatlar. Bu şekilde her yerde bulamayacağınız çoklu paketteki ürünler. Mesela Torku'nun. Örnek Eti Canga'nın çikolatası 2.75. İnanılmaz bir fiyat. Karam'ın bitter çikolataları da 3.45. Düşerse uğramanızı tavsiye ederim.